Merhaba arkadaşlar. Evet, sezon sona erdi. <clears throat> Şampiyon belli. Beşiktaş'ı kutluyorum. Beşiktaş'la beraber Avrupa'da ülkemizi temsil edecek olan takımlarımıza, Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye, Trabzonspor'a ve kupa sonrasında belli olacak olan Antalyaspor veya Sivasspor'a da Avrupa'da başarılar diliyorum. Düşen takımlarımız Denizlispor, Erzurumspor, Gençler Birliği ve Ankaragücü'ne de alt ligde başarılar diliyorum. Size söz vermiştim Aboubakar olayının gerçeğini açıklayacağım diye. Uzatmayalım, olay soğumasın diye şimdi YouTube kanalımdan açıklıyorum. Olay biliyorsunuz sadece Aboubakar'ın yeni sözleşme istediği ve işte o sözleşmeyi otomatik uzatacak olan bir maçı oynamak istememesi şeklinde yansıtıldı. Bir bölümü doğru ama farklı detaylar var. Şimdi olayı nasıl tam doğru anlatırım? Hem algıcılara fırsat vermem hem de gerçeği sizlere aktarırım diye düşünüyorum. Aboubakar'ın sözleşmesinde işte şu kadar maç oynarsa uzayacak diye bir madde var. O sözleşmenin uzamasına da bir açıdan bir maç kalmıştı. Bir açıdan durum bu. Ama başka bir açıdan bakarsanız yine sözleşmeye göre Beşiktaş isterse Aboubakar'ın annesinin cenazesine gittiği zaman kaçırdığı iki maçı da oynanmış maç gibi kabul etme hakkına sahip. Zaten problem de burada başlıyor arkadaşlar. Bir şekilde Aboubakar'ın menajerine yani bu maçı çok fazla hani şu maçtır, bir maçtır, iki maçtır, sözleşme otomatik uzar demeyelim. Eğer tam kurallar uygulanırsa bu sözleşme zaten uzamış durumda. Aboubakar'ın annesinin cenazesine gittiğinde kaçırdığı iki maç var şeklinde bir örnek veriliyor. Yani olayın sadece maç olmadığı, sözleşmeyi aynen uygularsak zaten uzar deniliyor. Aboubakar da kendine göre haklı. Bu olaydan rahatsız oluyor. Yani ben annemin cenazesine gitmişim. Dolayısıyla bunu Benim aleyhime kullanılması doğru değil şeklinde hareket ediyor. Ancak ona kimse bunu kullanacağız demiyor. Sadece ve sadece sürekli sözleşme gündeme getirilince, o sözleşmedeki uzatma maddesi gündeme getirilince o maddelere bakarsak bu da olabilir şeklinde bir yaklaşımla hatırlatılıyor. İşte ondan sonra Aboubakar'ın sakatlığı da denk geliyor. Onu da söyleyeyim, sakatlığı var adamın o dönemde. Denk geliyor ve oynamamaya başlıyor. Hatta yanılmıyorsam Hatay maçı sonrası Başkan Ahmet Nur Çebi bir jest yapıyor. Diyor ki yine o sözleşmeye göre Aboubakar'ın oynamadığı her maç için yanılmıyorsam 40 bin euro maaşından kesilmesi lazım. Onların toplamı 300 bin euro civarında para yapıyor kaçırdığı maçlar. Onların da kesilmeyeceğini söylüyor. Yani jest yapıyor Beşiktaş kulübü. Artı yeni sözleşmede de zam yapılabileceğini, 500 bin euro gibi zam yapılabileceğini, yani oyuncuyu teşvik etmek için, oyuncunun biraz daha çabuk iyileşmesi için gayret göstermesi amacıyla bu tür yaklaşımlar sergileniyor. Sergen Hoca da duruma bakıyor ki gelişmeler iyi değil. Yani Aboubakar bir türlü iyileşmiyor. O zaman ben kendi yoluma Aboubakar'sız devam etmek zorundayım diyor doğal olarak. İşte ön tarafta Larin'i kullanıyor, Gökhan Töre'yi kullanıyor, yeri geliyor Adem'i kullanıyor. Hikaye bu. Yani maddi sorunları aşmak bir şekilde mümkün. Ama olayı bu noktaya getiren kilit hikaye Aboubakar'ın ve menajerin sürekli sözleşmemdeki madde var, ben bir maçta oynamazsam uzamaz şeklindeki tavrına göre, kardeşim o bahsettiğin sözleşme aynen uygulanırsa sen annenin cenazesine gittiğinde kaçırdığın maçlar da devreye girer ve o zaten otomatik uzar ama biz bunu yapmayız deniyor. Fakat bunun gündeme getirilmesi bile oyuncuyu rahatsız ediyor. Ve ondan sonra bir kısır döngüye giriliyor. Bildiğiniz gibi Aboubakar da oynamıyor birçok maç. Sakatlığı iyileşirdi iyileşmezdi, ben bunun yorumunu yapamam. Tıp adamı değilim. Fakat Genel kanı iyileşmek için çalışmak, tedaviye tam uygulamak şeklinde Aboubakar'ın bir gayretinin olmadığı şeklinde. Günahı, vebali boynuna. Dolayısıyla MR'lar çekildiğinde hep orada bir arıza görülüyor. Süreç böyle sonlanıyor. Beşiktaş şampiyonluğu kaçırsaydı bu olay bu kadar sakin değerlendirilir miydi bilmiyorum. Ama doğruyu anlatırken bile seçilen bazı kelimeler belki yanlış anlamaya sebebiyet verdiği için karşılıklı bir kırılganlık, yanlış anlama var bu olayda. Çözülemez bir olay değil. Aboubakar Beşiktaş'ı çok seviyor. İstanbul'u çok seviyor. Aboubakar Beşiktaş'ın Porto maçından sonra Beşiktaş soyunma odasına gitmiş bir adamdır. Takımda en sevilen oyuncudur. Bir şekilde bu sorun aşılır diye düşünüyorum. Ancak Aboubakar'ın o sinirle ben 3 yıllık sözleşme istiyorum, 2,5 milyon euro para istiyorum demesi elbette Beşiktaş'ın kabul edecek bir şey değil. Sakatlığının kesin durumu hala belli olmayan bir oyuncuyla kimse 3 yıllık sözleşme yapmaz. Orta bir yerde bulunabilir. Beşiktaş 1+1 şeklinde uzatır. Garanti para az tutulur. Oynadığı maç başı paralar çok tutulur. Buna göre de 1+1 yapılabilir. Yine Aboubakar'ın istediği rakama gelinir. Ancak tam olarak onun istediği yapılır mı? Hiç sanmıyorum. Öyle bir şey yapılmayacaktır. Olayın gerçeği tam olarak budur arkadaşlar. Başkan Ahmet Nur Çebi de doğru zamanda müdahale ederek çözmeye çalışmıştır. Hala da çözmeye çalışıyor. Hikayenin özü budur. Benim yaptığım araştırmalar yaklaşık bir aydır bu sonucu getirdi. En doğru şekilde yorum katmadan sizinle paylaştım. Çok yakında Ghezzal ve Rosier olaylarını da, yani transferleri biter mi? Beşiktaş onları tekrar kiralayacak mı? Satın alacak mı? Onları da buradan sizlerle paylaşacağım. Şimdi herkese iyi haftalar diliyorum. Dayınızın YouTube kanalına abone olmayı lütfen unutmayın.